Masmavi denizi ve eşsiz doğasının ışığında adını gün geçtikçe kültür, sanat ve güzelliklerle duyurmaya devam eden Kuşadası'nın değerli halkı. Hepinize merhaba. Kuşadası'nda Hayata Dair programıyla karşınızda olacağım. Bu hafta alışkanlıklarımızdan ve onların hayatımızı nasıl yönettiğinden bahsedeceğim. Gerçek mutluluk versiyonumuz ne olursa olsun daha mutlu, daha memnun ve tabii ki daha sağlıklı bir hayatı yaşamak elimizde. Bunun için neler yapabiliriz, nereden başlayabiliriz? Alışkanlıklarımız çok önemlidir. Yaşamımızı olumlu ya da olumsuz etkileyen kökleşmiş davranışlarımızdır. Kötü alışkanlıkları bırakmanın nedenli zor olduğunu biliriz. Ya iyi alışkanlıklar? Onlar da derinden kökleşmiştir aslında. Düzenli alışkanlıklarımızla yapacağımız birkaç değişiklik bizi üst düzey mutluluğa eriştirebilir. Öyleyse neden olumlu seçimlerimizi rutinimizin bir parçası haline getirmiyoruz? Daha kaliteli ve mutlu bir hayat için hiç zorlanmadan yapabileceğimiz ama etkileri çok büyük olacak değişikliklere gelin birlikte bakalım. Amaçlarınız olsun. Dünyadaki sınırlı zamanımızı hayatımıza anlam katan değerli bir şeyler yapmak için kullanmaya ihtiyacımız var. Saygın bilim dergilerinde yayınlanan yeni araştırmalara göre cinsiyeti, ırkı, eğitim ve ekonomik düzeyi ne olursa olsun, yaşam amacı olmayan bireylerin olanlara oranla ölüm ihtimalinin iki kat fazla olduğu kanıtlandı. Ölüm riskini azaltmada amacın sigara içmek, içki içmek, düzenli egzersiz yapmaktan daha önemli bir faktör olduğu sonucuna varıldı.
Gülümseyin. Bu sahte gülümseme anlamına gelmiyor. Ama kendinizi kötü hissettiğinizde de gülümseyin ve görün. Gülümsemek beynin dopamin salgılamasına neden olur. Bu da bizi daha mutlu eder. Düzenli egzersiz. Vücudunuzun daha sağlıklı ve güzel görünmesini sağlamanın yanında kaygı ve depresyonu azaltır, benlik saygısı ve mutluluğunuzu ise artırır. Kendinizi hayal kırıklıklarıyla sonlanacak ani ve yorucu bir rutine sokmak yerine yaşam boyu sürekliliği olabilecek düzen için küçük adımlarla ilerleyin. Sürekliliği yakalamada en önemli faktör yaptığınız şeyden zevk almak ve sevmektir. Dans, bowling, yoga, tai chi, aktivitenizi keşfedin. Sevin, bırakmayın. Kararında ve zamanında uyku. Sağlıklı beyin fonksiyonlarına, hayati sağlığa, duygusal esenliğe giden yolda en önemli basamaklardan biridir. Sessiz, karanlık ve serin bir odada hafta sonları da dahil olmak üzere her gün aynı saatte uyumak ve uyanmak biyolojik saatimiz için çok önemli. Yiyecek seçimlerinizin ruh halinizi etkilediğini unutmayın. Kan şekerinizi hızla yükseltip hızla düşüren, enerji dalgalanması kısa olan ve çökmüş, aç, yorgun, mutsuz hissetmenize sebep olan basit karbonhidratlar, yani rafine şeker içeren gıdalar yerine serotonini serbest bırakan kompleks karbonhidratları, yani kepekli tahıllar, sebzeler, baklagilleri tercih edin. Günlük protein alımınıza da dikkat edin. Baklagiller, et ve süt ürünleri, kümes hayvanları enerji ve konsantrasyonunuzu artıran dopamin ve norepinefrin salgılanmasını sağlar. Daha fazla proteinin vücutta yağa çevrilip depolandığını da unutmayalım. Derin yağda kızarmış, işlenmiş gıdalar sizi mutsuz hissettirir. Öğün atlamak da öyle. Her hafta daha sağlıklı bir yiyecek takası ile beslenme kalitenizi yükseltmeyi amaçlayın. Şükran duymak, umut ve mutluluk duyguları üzerinde önemli bir etki sağlar. Düşünce gücünün genlerimizi nasıl harekete geçirdiği, hastalıkların zihinden geldiği bilimsel olarak kanıtlandı. Minnettar olmak, iltifat etmek, teşekkür etmek en iyi duadır. Yavaş, derin ve bilinçli nefes egzersizleri öğrenin. Stresi azaltır, sakinleştirir. Gece uykuya dalmadan önce ve sabah uyandığınızda kendiniz için buna kısa bir zaman ayırmaya değer.
Yazıya dökmek, duygularınızı gözden geçirmek için güzel bir yöntemdir. Sonunda yazdıklarınızı yırtıp atabilirsiniz. Burada önemli olan süreçtir. Stresle ve mutsuz anlarınızla yüzleşme, deneyim olarak kabul etme ve dönüştürmeye yardımcı olan bir süreç. Şunu unutmayalım. Kimse her zaman mutlu değildir. Herkesin mutlu olma şekli ve bunu başarma yolu farklıdır. Amacımız daha uzun bir hayat değil, daha mutlu anlarla dolu, daha derin, daha yoğun ve sonunda yaşadığıma değdi diyebileceğimiz bir yaşam sürdürmek olmalı. Teşekkür ederim.